Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Dupont markasının Defi Millennium Chrome Black dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz Dupont'un D armalı siyah bir kutusunda kalem severlere sunuluyor ve kutunun kenarında silver yaldızda, gümüş yaldızda S.T Dupont Paris yazısı işlenmiş. Evet, kutumuzu açalım. Şöyle kalemimizin genel tasarımına öncelikle bir bakalım. Evet. Kalemimiz gövdesi fırçalanmış çelik olup mat siyah çelik kapak kullanılmış. Evet. Bu renk kombinasyonu ile de kalem biraz böyle spor bir görünüm kazanmış. Kalemin kapak tepesinde kabartmalı olarak Dupont'un D arması yer alıyor. Kapakta klipsi, özellikle klipsine dikkat çekmek istiyorum. Oldukça uzun. Bakın burada neredeyse demeyeyim, hatta gövdeye kadar uzanıyor. Tabi burada tasarımından dolayı şöyle daha iyi gözükecektir. Şurası kapak, çıkartıp taktığımızda gövdeyi geçiyor biraz klipsi. Oldukça uzun. Şöyle ortası bir boşluk şeklinde ve parlak lake kullanılmış, lake boya. O mat kapağın genel kısmı dışında tam şuradaki orta çizgisi. Evet, bakın şu açılarda daha rahat gözüküyor. Burada kapak tepesi şöyle yarım kesik gibi verev bir şekilde oluşturulmuş. Yine bunu aynı şekilde gövde tepesinde de görüyoruz. Bu mat siyah bağlantı parçaları yine krom gövdeyle verev kesik, krom gövdede de verev kesikler var ve o verev kesikler birbirine birleştirilmiş halde. Hemen burada birleştirilen o gövdedeki siyah mat parçada tabi belli bir açıda gösterelim. S.T Dupont yazısı kazım olarak işlenmiş. Evet. Burada kapağın üzerinde böyle ince oyuk çizgiler de yapılmış. Şöyle daha şu açıda evet daha güzel gözüküyor. Bakın. Şöyle belirli bir kısmında derinlikten böyle daha böyle ince bir şekilde geliyor. Bu da kaleme biraz daha böyle bir spor bir hava katmış.
Kalem güzel bir tasarıma sahip. Ölçüleri de oldukça ideal. Kapak kapalı 153 milim uzunluğunda, gövde uzunluğu 131 milim ve 13 milim çapında. Evet, en güzel ayrıntılarından birisine daha geliyoruz. Evet, kapak ve gövde. Mıknatıslı kapak sistemi kullanılıyor. Bakın o güçlü tutuşunu açarken ben hissediyorum. Aynı zamanda kapanırken de bakın o tık sesi. Gerçekten açarken şöyle elim biraz böyle zorlanıyor gibi. Onu hissediyorsunuzdur da. Bakın oldukça güzel. Burada yine güzel bir ayrıntılardan şöyle yandan göstereceğim. Evet. Kapşonlu bir uç ya da yarı gizli diye de tabir ediliyor veya kapşonlu diye de. Burası parlak krom olarak kullanılmış. Evet, şöyle uç yapısını da gerçekten şöyle elde duruşunu da göstermek istiyorum. O siyah, mat siyahla mat fırçalanmış krom gövdesiyle gerçekten güzel gözüküyor. Evet. Kalemimiz hem kartuş hem piston ile kullanabiliyoruz. Mürekkep sistemine geldiğimizde içinde bir adet kartuş ile birlikte geliyor. Ayrı olarak piston temin edip şişe mürekkepte kullanabilirsiniz. Şöyle ince uç bölümünü belli bir baskı uygulayarak taktım. Evet, şöyle kalemimizin o mürekkep anında geldi. Kağıtla buluştu. Oldukça yumuşak bir uca sahip. Evet. Medium çelik uç kullanılmış. Hiçbir baskı uygulamadan o kadar akıcı, o kadar güzel yazıyor ki. Şöyle çizgi kalınlığını da evet.
Ucu gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Şöyle sert yazılarda bakın şöyle çok başarılı. İmzalarda dahi o kadar seri ve hızlı yazıyor ki. Evet, çok güzel. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Dupont Defi Millennium Chrome Black dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.